Babam benim yerime sahneye çıktığını görmüş Rumeli Hisarı'nda. Ya dedim Allah aşkına nasıl bir rüya bu ya? Sorma dedi. Senin yerine sahneye çıkıyorum. E ne yapıyordum peki dedim. Sus sorma, bir şey de yapamıyorum. Böyle telaşlanıyorum. Oradan uçarak uzaklaşıyorum dedi. <laughs> Dedim ulan daha ne yapacaksın ya? Ya böyle gösteri olur mu? Birine gidiyorsun, bir ay önceden bilet almışsın, herif çıkıyor. Geldiniz mi? Geldiniz. Hadi bakalım hop. Bu, bu ne lan? Dedim ben bunu yapsam yedi trilyon kazanırım ya, bu ne? Yani altıya nazaran yedi. Böyle insanlar ya. Aile çok enteresan bizim. Yani aileden mutlaka bir şeyler kalmıştır da. Hani birçoğunu da ben kendim geliştirdim. Mesajım ailenizi sevin falan değil. Mesajım yok. İlk sahneye çıktığımda mesajım vardı. Dedim ki iki saatimiz var, gülelim öleceğiz çünkü dedim. Kimse de ciddiye almadı. Orada anladım ki komedyen yalancı çobanmış. Burada sen ne mesaj versen buradan girip buradan çıkarmış öyle. İlk ben öleceğiz dedim, böyle dinledi millet. Ben ne öleceğim lan, bu yanımdaki ölsün bana ne? Duygu oydu, emin ol. Ama tabii sahneden bir şey anlatılan bir şeye gülmek için zaten kendinden uzaklaştırman gerekiyor ya. Temel prensip o kahkahada. Sen birinden bahsedersin. Ha bir adam var böyle toparlıyor dersin. Sen dersin ha ben değilim ki o, ha ha diye gülersin. Prensip budur. Ama mesela ölüm gibi bir şeyde bile bunun mesela uygulaması insanın gülerken çok enteresan. Yani hepimiz öleceğiz diye sahneden söyledim, millet böyle baktı. Ben ne öleceğim ya? Aa, ulan ben bile öleceğim. Sen hayli hayli öleceksin tabii ki de. Bunu şimdi söylediğin zaman insanlar bunda komik bir şey de bulmuyor. Ben uzun süre anlattım bu dünya, öbür dünya, öleceğiz gibisinden. <laughs> Hiç kimse üzerine alınmadığı gibi çok da gülündü. Gülünmesi iyi bir şey. Çünkü ölüm hani çok ciddi bir şey. Deniyor ya mesela bazı ciddi şeylere de değinin efendim. Ulan ölümden daha ciddi bir şey var mı? Pamuğu tıktılar, güle güle gitti. Buna bile gülebilirsen gerisi koy götüne Rahman gitsin oluyor. Burada mesela söylediğin zaman insanların hissiyatı, hay ulan eğlenmeye geldik niye ölümden bahsediyor gibi oluyor. Halbuki benim sloganım dedim ya, yani iki saat güleceğiz, öleceğiz sonra devamlı güleceğiz oğlum. O, onun sloganı oydu. Çünkü ölmüşsün artık. Ayın yirmi beşinde K D V var. Öldüm ben. Oho, yok öyle bir şey. Ölüm birazcık da öyle değil mi abi? Abi çok sıkıntıdayız ya firma olarak. Tık gitti hoppa. Bizim gösterilerde ölen oldu biliyorsun. Böyle anlatırken değil. Ama yani bu on iki sene boyunca iki bin sekiz yüz kere sahneye çıktım. dört kişi falan gitti. Bu resmi şeydir yani, bu şaka değil. dört kişi öldü oyunda. Böyle bir şey olur mu ya? Ne biçim meslek? Yani böyle anlatıyorsun. Hani diyorlar şov devam etmeli. Ben ediyordum da o gitti. Ya öldü adam. Oyunda öldü ya. Böyle bir şey olur mu? Ha ha ha. Tık. Ve hani gitmenin, hani derler ya güle güle git. Bu işte.
<laughs> Yahu dinle beni. Ne oldu? Ha, biri çıktı zannettim. Dur yapma öyle şeyler. <laughs> Alkış beni birden şaşırttı. Ne oluyor lan oğlum? Ben zaten anlatıyordum bunları. Niye alkış oldu? Alkışa ben hiç alışmadım bak yıllardır alkış. Bravo! Ne bravosu? Her şey bilete dahil diyorum ya. Her işini yapanı alkışlıyormuş gibi beni alkışlaman benim zoruma gidiyor. Hani bakkala girdim bir kısa Kemal ver bakayım. Aa verdi. Bravo var mı öyle? Böyle bir şey yok ki. Benetton'dan kazak alıyor, kasada alkışlıyor. Vücudumu sardı. Böyle bir şey. Ne anlatıyordum en son? <laughs> Ne anlatıyordum ben? Siz söyleyin. Evet siz. Seni gösterdiğime göre şu söyleyecek herhalde. Hatırlamıyorum. Vaktin nasıl geçtiğini anlamadım burada. Nasıl hatırlamıyorsun ya? Şimdi anlatıyordum. Ne anlatıyordum ablacığım? Siz söyleyin. Ha? Uçak almıştın. Dur. Dur. Bunu bana bırakın. Tamam uçak aldım sonra sen uyudun onu demiyorum. O değil lan. Kıvırıyorsun. Ölümden bahsediyordum. Konuyu değiştirmek istedin hemen. Korktun tabii. Neler yaptıysa bu hayatta. Neyse reenkarnasyon var senin için yeni çıktı. Bir şans daha ama maymun olarak. Reenkarnasyona inanan varsa çok üzülüyorum bak. Bak beni öyle dini bir kişilik olarak almayın ama vereceğim bilgi şu. Reenkarnasyon yok. Vallahi yok. Ben bir daha geleceğim bak. Yok öyle bir şey. Yok. Söylüyorum. Yok. Vardır inanan reenkarnasyona. Hani neredesin? Nasıl Allah aşkına? Yapma Allah aşkına ya. Nasıl? Ha? Ne zaman? Işık gördü. Let me tell you something. Once upon a time when you die... Ablacığım o ışığı herkes görüyor. O onunla alakası yok. Bütün ölümden dönenler buna... Teşekkürler Şükran. Şimdi bütün ölümden dönenler hep aynı şeyi anlatıyor. Bir ışık gördüm. He, ışığın sonunda biri bana gel gel. Sanki öbür tarafta değnekçi var. Gel abi. Gel babacığım. Böyle bırak. Geç abi buraya. Anlatacağım.